Şimdi Ferhat.
Ben konuşabilir miyim?
Şimdi şu soruyu sorayım ben. Diyor ki soru şu.
Tabii buyur.
Ben soru şu. Diyor ki madem diyor benim diyor kardeşim diyor bu Deniz'e ev açmış, sevgili olmuş falan. O sırada diyor Müge de diyor Hasan'la eski sevgilisiyle neden görüştü? Soru oydu. Benim sorum değil, onların sorusu.
Hanımefendi, ben sana şu,
Olcay'la amcasının oğlu, oğlu Olcay'la neden yazıştı dedi.
ben o bir çocuğun kardeşi, birbirine kardeşler bunlar. Bunlar kendileri de olur, bizde olmaz.
He canım.
O çocuğun kardeşi.
He.
Hasan peki?
Tamam mı? Bunlar birbirine kardeşler. Bunlar kendileri de olur.
Hasan Hasan. Ferhat'sı varmış e, Müge'nin. Bir onlar Hasan'a sordular.
Hanımefendi diyorum ya bak onlar kendileri de olur. Bak bir insan, bakın bir insan neyden çok bahsederse on, o insan da o yoksundur. Zaten kendi ailesindeki yaşadıklarını millet anlatıyorlar. Siz millet
Aynı senin gibi değil mi? Hanımından niye ayrıldın? Aynı senin gibi.
Yaptığınızda ya.
Ya baba dur bak.
Küfürle geçiyor yayın, olmuyor ki. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi?
Sesin küfüre bak ya.
Ben küfür ediyorum.
Bir dakika Ali Bey, Ali Bey. Şimdi bak, bak küfürleri, bak küfürleri kabul edilebilir değil, asla değil.
Duydum duydum İstanbul'a geleceğim.
Bak asla. Sizin söylediğiniz bazı küfürler, küfürler de kabul edilebilir değil. Ama bizim muhatabımız kim? Kim bizim muhatabımız?
Oğlum.
Hı.
Bitti.
Soru sormamız gerekiyor mu?
Sus bir tane ya.
Ona, ona da soru.
Ama küfür ediyor adam ya.
Ya küfür olmaması lazım ama siz de yapıyorsunuz, o da yapıyor. Karşılıklı yapıyorsunuz.
Seslenme lan, dinle yapsın.
Yani küfretmesin ya.
Kendi utansın.
Siz de etmeyin. Muhatabımız da o. Ben kimle konuşacağım? Ferhat benim muhatabım. Ve asıl muhatabım Müge, ne olur.
Bir küfürsün bir daha ederim.
Şimdi aslında aslında, aslında bak buraya
Yok diyorum bak ya.
Anam var burada Şirin var bak Şirin. Şşş, bacısı Şirin Fatih'te oturuyor.
tehdit etmeyin.
Bana
Bir otur ya.
Ben Ali Bey şunu sorayım ben.
gelme ben bir şey demiyorum.
Şimdi ben size bir sakinleşin şunu sorayım.
Tamam kapatayım ben.
Diyor ki e, bu Deniz denen kız sizin akrabanızmış.
Yok ya.
Gelsin buraya gelsin. Sahneye istiyor.
Vallahi yok ya. Babasını anasını
Denize bağlanır.
Aynı anda konuşma kurban olayım.
söylesin.
Ali Bey'e bir soru sordum ya.
Tamam. Babasını anasını söylesin. Ben buradan telefon açayım babasının anasına.
Sen ses.
Ha, tamam söyle.
Kimse.
Tamam söyle, öğrenelim.
Kimse öğreneyim ben onu.
Ben de Fer, Ferhat Bey, e, annesi babası kim bu kızın, Deniz'in?
hanımefendi kendileri daha biliyor. Akrabası onlar, ben ne bileyim.
Lan ne akrabası?
Aha işte ya.
Lan Zerekler'de onlar, Zerek'te sen siz iyi
Adı kim kim kimin kızı?
Ali bulurlar, sen ne
biliyorsunuz bunu.
Bir dakika döndü
bağırıyorsun?
Tamam bir şey demiyorum.
hanımcığım. Beyciğim bakın zaten cinayet büro teknoloji o kadar çok gelişti ki bu fotoğraflar nerede üretildiyse bulacaklar.
Tamam.
Sen merak etme, sakin ol. Ama sen bana ama şunu söyle, kimin kızıymış bu Deniz?
Ya ben sakinim bak, ben sakinim. Ya kimin kızı kendileri iyi biliyor neyin ne olduğunu.
Sen söyle, sen boş ver onları, bana söyle sen.
Ne bileyim Zerek'teki yaşayan, Talas'taki yaşayan. Daha
Kapısına niye gittin? Kapısına niye gittin söyle bakayım. Sen o kızın kapısına niye gittin?
lan o
He? Açıkla sen orada bir tane.
Allah ya şunu benimle muhatap etme de ben bir şey anlatayım ya.
Yo yo yo. Sen kapısına niye gittin o kızın?
Bir şey anlatacakmış.
Onu anlat bana bir tane.
Bir dakika, bir şey anlatacakmış. Söyle Ferhat.
Hanımefendi hı. Diyorum ki bak hani bunlar diyor ki kapısına gideceğim mapısına gideceğim. Bunlar beni görsün yemin ediyorum gelincik gibi sırtımdan öyle ölü taklidi yaparlar.
Yok canım, sen kimsin ki de?
Değil mi? Ya siz öyle bir insansınız.
Sen kimsin ki?
Ben diyorum ya
Doğru doğru.
Şimdi bu kızla yüz yüze geldiniz mi hiç Ferhat?
hiç görmedim de hiç bilmiyorum da.
Yalan.
Konuştuğum
Nereden ulaştı sana?
e, Instagram'dan ulaştı. Ben e, siz hani benim say- sizin sayfanıza yazıyordum da. Oradan ulaştı o sayfamızdan.
Evet, çünkü küfür, küfür ettiğin için engelledik. Evet.
E, kaldırabilirsiniz. Sevinirim yani.
Tamam, yani küfür etmeyeceksen kaldırırız. Küfür etmeyeceksen kaldırırız tabii ki.
Tamam dediğim
Şimdi bana şunu söyler misin? Instagram'dan ulaştığında sen adının Deniz olduğunu e, ve e, işte şeyle de Ümit'le de sevgili olduğunu inandın. Böyle biri var diyorsun yani.
İnandım değil hanımefendi. Zaten e, bu ailenin her şeyini biliyorlar. Her şeyini o kız anlattı bana. Ben anlatmayayım bu ailenin şeyini, açığını.
Çıkadırlar Ali bir.
Senin ay...
Ayıptır. Erkekler sığmaz.
Senin öyle?
Peki Ferhat, hiç şöyle düşündün mü?
E,
Yani hem seni hem de İsmail'i dolandırmış olabilir mi bu kız?
dolandıramaz çünkü kimin ne olduğunu biliyorum o kızın ben.
O zaman
Kimin kızı
Allah Allah.
lütfen rica ediyorum e, annesinin ve babasının adını bize söyler misin?
olduğunu ya bilsem zaten ben öğrenirim sana e, şeye yazarım o e, Zehra Hanım'a.
Yalan yalan biliyor.
Tamam. Ya bizim
Biliyor.
Yalan değil, öğrenir yazarım.
bak bizim muhabirimiz orada.
Yalan değil, merak etme.
Bak ülke orada canavar gibi muhteşem bir muhabirimiz var, tamam mı? E, Ta- Tamer'le beraber harika bir ekibimiz var orada. Gelsinler bizi kıza götür, olur mu?
Ya kız zaten Talas'ta. Ben nerede bileyim Talas'taki hangi binada? Ben ne bileyim, kendileri iyi biliyor.
Ha, biliyor, tanıyor diyorsun bu kızı yani.
Tanıyor kendi akrabaları Zerzek köyünden.
Biz biz S K ekrana çığırırız gelsin dirik.
Yalanı söylüyor var ya, yalanı adı
Geldirik karşımıza otursun.
Ya yalanı söylüyor değil.
gibi okuyor. Adı gibi okuyor yalanı.
Ulan bak senin senin
Ha şimdi değil.
Küfür yok, küfür alın sesi.
attığın
Şimdi ekranda o kız bizi duyuyor. Anası babası duyuyor. Gelsin ekrana kız karşımıza otursun.
Peki şu fotoğrafları bir daha verelim bakalım. Bu kız Deniz sen misin? Yoksa kimsin bilmiyorum ama ortalığı çok fena karıştırdın.
He.
Ümit'in bir sevgilisi olduğu, Müge'yi aldattığı iddiası var. Bir yılda ev kirasını falan ödemiş. Bir fotoğraflar gelsin, Talaslar tanıyorsanız ihbarlarınızı bekliyorum bu kızla ilgili. Valla bence yapay zeka acayip büyük bir oyun var ama hadi hayırlısı bakalım. Bir gel.
Oynayan bu.
Dur bakalım bir gelsin ekranlara. Şimdi şöyle yani ben e, bu, bu fotoğrafı yapan kişinin ya hem Ferhat'ı kandırdığını hem sizi kandırdığını düşünüyorum. Ya Ferhat yapmadıysa.
Oynayan.
Ferhat, bu soruyu sormak zorundayım. Bu fotoğrafları yapay zeka ile fotoğrafları sen mi yaptın?
hanımefendi bunlar kendileri iyi biliyor kızın kim olduğunu.
Ben de ekrandan diyorum. Anası babası kim ise burada
E tamam çıkacak bak.
Yalan.
ekrana çığırıyor.
Söyleyecek size. Zerezek'teki
Ferhat, bu
Yalan konuş.
tanıyanlar arayacak size.
fotoğrafları sen yapmadın değil mi kardeşim?
Ya ben e, size arayacaklar. Bak o kızı tanıyanlar arayacak. Ulan senin hanımın Nurcan olduğunu nereden biliyor bu kız? Senin diğer kızını Rabia'yı nereden biliyor? Rabia'nın ne yaptığını nereden biliyor?
Hala bak kırdım.
Nurcan'ın ne yaptığını bu kız nereden ne yaptığını biliyor.
Ha, şunu söylemeye çalışıyor. Ay, Ali Bey şunu diyor, diyor ki yani seninle ilgili ay diyor İsmail diyor seninle ilgili o kadar çok özel bilgileri biliyor ki bu mutlaka sizin akrabanız diye düşünüyor.
Tamam ama bak.
Ya olabilir ama benim tanımışlığım yok bu kızı ya.
Sana diyeyim gelini.
Ailesiyle konuşmuşluğum yok. Dur bir tane ya.
Var ya, acayip büyük, büyük bir oyun vardı, inşallah ortaya çıkacak.
Tamam.
Ümit üzerinden kim oyun yapıyorsa var ya, var ya önde, önce benden çekecek yani.
Çeksin diyorum ben ya.
Sonra da şey sizden, sonra da hukuktan yani.
Aynen öyle. Ha.
Şimdi yapay zeka ile üretilmiş fotoğrafları yayınladıktan sonra e, Müge'nin amcası Ferhat yayına bağlandı. Dedi ki bu fotoğraftaki kız gerçek ve e, İsmail'lerin, Ali Bey'lerin de Ali Bey'in de e, akrabası, adı da Deniz. Bir yıl boyunca e, Ümit'in e, ona ev tuttuğunu, kirasını ödediğini söylüyor. Ferhat Bey, peki siz bu kızla yüz yüze geldiniz mi?
Hiçbir şekilde gelmedim. Hiçbir şekilde e, şey yapmadım. E, yüz yüze konuşmadım.
Tamam. Peki ben sizden şunu rica ediyorum. Lütfen beni kıza götürün ya da kızı bana getirin. Ben çünkü kızı da dinlemek istiyorum. Bana yardımcı olun. Ben de sizin e, sosyal medyadaki engelinizi kaldıracağım. Arkadaşlara da söyledim. Engeli kaldıracaklar ama küfür o yaptığınız anda da engeli tekrar basacaklar. Yorum yapabilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama asla küfür olmaz. Engelinizi kaldırdım. Bu kıza ulaşıyoruz. Talaslardan da yardım istiyoruz. E, belki bu kız, yani bilmiyorum, bu e, olayı e, aydınlatmamıza yardımcı olacak. Bilmiyorum böyle bir kız var mı ama fotoğraflar yapay zeka ile üretilmiş, açık ve net. Ama diyor ki hayır, Ümit böyle bir ilişki yaşadı diyor. Şimdi konuşacağız onların.